Görkemli bir kır düğünüyle Ayşe Arıkan hayatını Gamze ve Dursun Şahinler'in oğlu Erman Şahin'le birleştirdi. Düğüne Almanya DUYKON üyesi, Almanya Yozgatlılar Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Çelik, Belçika Yozgatlılar Federasyonu Genel Başkanı Zeki Yaraoğlu, Avusturya Yozgatlılar Federasyonu Genel Başkanı İbrahim Orhan, Altan Güler, Bremen Yozgatlılar Derneği Başkanı Şemsettin Yıkılmaz, Yozgat Spor Almanya Temsilcisi Mustafa Çelik, Münih Yozgat Dernekleri Birliği Başkanı Levent Gülten, Teşkilatlanma Başkanı Dağ Aslan Kılıç Aslan, AYDEF Gençlik Kolları Başkanı Bünyamin Arslan, Fransa Yozgatlılar Federasyonu İş Adamları Strasbourg Başkanı Nebi Çelik, İstanbul Yozgatlılar Federasyonu'ndan Sema Yüce, Elmas Akçan'la birlikte çok sayıda gurbetçi hemşehrileri katılarak bu mutlu günlerinde Arıkan ve Şahin ailelerinin düğünlerine iştirak ederek yanlarında oldular. DUYKON üyesi Almanya Yozgatlılar Federasyonu Genel Sekreteri Selahattin Arıkan yaptığı açıklamada biricik kızım Ayşe'nin düğün törenine katılan DUYKON başkanlarıma, hemşehrilerime, bu mutlu günü bizimle paylaşan gönül dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum dedi.